Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbim gecemizi hayırlara vesile eylesin inşallah. Sohbetimizde feyizlenmeyi, bereketlenmeyi Allahu Teala nasip eylesin. Daim eylesin. Kalplerimizden Allah'ın zikrini, dillerimizden Allah'ın zikrini eksik eylemesin Rabbim. Allah'a ne kadar şükretsek, Rabbimize ne kadar şükretsek, hamd etsek, inanın ki çok az. Ahir zamandayız. Ahir zamanın yani bir ateş çemberinin içerisindeyiz. Ki düşünün, Yüce Rabbimiz kendine kul olarak seçmiş, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ümmet olarak seçmiş. Allah'ın güzel kullarına evlat olarak seçmiş. Onların sevgisine, muhabbetine, sohbetlerine katmış. Bizim kalplerimizden de onların sevgisini Rabbim çıkartmasın inşallah. Daim olarak yaşamayı, istikamet üzere gidebilmeyi son nefese kadar, son nefese kadar o şekilde amel edip yaşayabilmeyi Allah bize nasip eylesin. Kalbimizden Allah muhabbet almasın. Rahmetli Metin amcam derdi ki, Allah gani gani rahmet eylesin, Rabbim mekanı cennet eylesin. Derdi ki Mustafa'm derdi, biz kalbimizde Allah'ın aşkı var mı? Allah'ın izniyle var. Ona iman ettik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Allah'ın dostlarına iman ettik. Ehl-i sünnet vel cemaat itikat üzerinde iman ettik. Acizane, yani acizliği de belirtiyor ha. Bir taraftan da gözyaşı dökerdi. Biz yani elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın rahmeti bu kadar genişken, bizim inandığımız Allah'ın rahmeti bu kadar genişken, büyükken, onun Habibine karşı olan sevgisine, aşkına, onun yoluna tabi iken, dostlarının muhabbetine tabi iken, Allah bizi cennetine koyar ya. Allah izniyle koyar diyordu. O kadar yani güzel bir bakışı vardı. O kadar da dertliydi yani. Allah ondan razı olsun. Eğer kişinin kalbinde Allah derdi olursa, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel ahlakının, sünnetinin, davasının derdi olursa, Hani kişi Allah'ın ismini tecelli edince, ayeti tecelli edince Rabbim ona o güzelliği veriyor ya, işte Allah o güzellik üzerine tecelli ediyor. Kişinin niyeti salih olursa, eğer bir kötülük yoksa, güzellik varsa sadece Rabbim bundan razı olsun. Yani düşünün, hani diyoruz ya bir arkadaşımıza bir güzellik yapalım da arkadaşım benden ya işte beni sevsin, kalbine daha bir güzellik, muhabbet girsin. Ki Allah'a bunu istediğimiz zaman düşünün ne kadar bir rahmet sarıyor. Ne kadar bir nur tecelli ediyor. Geçenlerde Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretleri'nin bir kitabında okurken hayatını toparlamışlardı. İsmail Ağa Camii'nin imamıdır. Aynı zamanda resmi imamıydı. Yıllar önce İstanbul'da böyle dolaşırken gene herhalde bir camiye gidiyor. Sabah namazından sonra bakıyor bir genç çıkıyor. on sekiz on dokuz yaşlarında. Evladım diyor, Allah da kabul etsin. Sağ olun hocam diyor, Allah razı olsun diyor. Ya ne güzel namaz kılıyorsun diyor, maşallah diyor. Bir de diyor şöyle sakallarını da bir bıraksan diyor, ne kadar bir sünneti ihya etsen ne kadar güzel olur değil mi diyor. Hocam çok güzel olur da diyor, babam diyor müsaade etmez diyor. Peki diyor, babandan müsaade istesek diyor, izin istesek. Olur mu? Olur ama diyor. E peki aması ne? E, hocam diyor, babam diyor Erzurum'da diyor. Öyle mi? Öyle. Hadi diyor, otogara gidiyoruz. Subhanallah. Otogara beraber gidiyorlar. O gençle beraber <laughs> biletleri alıyorlar. Erzurum'a yola çıkıyorlar. Erzurum'a o gencin evine varıyorlar. Kapıyı çalıyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Çocuğun babası çıkıyor. Tabii babası oğlunu görüp yanında bir hoca efendi görünce selamun aleyküm, aleyküm selam. Adamcağız diyor ki hocam hayırdır diyor, oğlan bir şey mi yaptı? Yani yanlış bir şey mi yaptı? Kötü bir şey mi yaptı? Yok yok diyor, estağfurullah hiçbir şey yapmadı. Biz diyor bu sebepten dolayı geldik. Hani oğlunuza dedim ki böyle böyle sakallı bıraksın, sünneti ihya etsin, ne kadar güzel olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini canlandırmış olsun. Babam müsaade ederse bırakırım dedi diyor. Sizden diyor müsaade almaya geldim. Adamcağız şaşırıyor yani hocam diyor. Siz diyor ta İstanbul'dan diyor yani sırf bunun için diyor buraya geldiniz. Başka bir şey var diyor bunda diyor yani. Yok diyor, gerçekten biz bunun için geldik. Adamcağızın ağzından dökülen sözler ne biliyor musunuz? Hocam diyor siz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir sünneti için ta İstanbul'dan kalkıp buralara geldiniz.
Bir ben değil diyor. Bütün sülale diyor sakal bırakacak diyor. Bütün sülale sakal bırakıyor. Subhanallah. Eden eyleyen kim? Allah. Kalpler kimin elindeydi? Allah'ın elinde. Ayet var. Yani kişinin, müminin ve müminenin derdi de, bakın bir bacımızın, bir ablamızın, bir kızımızın evinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları gibi eşlerine karşı, evlatlarına karşı, çocuklarına karşı, yuvasına karşı yapacağı güzelliklerde de aynısı değişmez. Bir babanın, bir mümin kardeşimizin, bir Müslüman kardeşimizin yine aynı şekilde eşine karşı davranacağı, evlatlarına karşı davranacağı, yapmış olduğu ticaretlerinde, yaşamış olduğu hayatlarındaki, dedik ki Allah'ın rızası üzerine yapılan ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini, o güzel ahlakını yaşatmaya çalışmak Allahu Teala'nın tecelliyatına gark olacak. Niyet çok önemli. Yani birçok kıssalarda, birçok Kur'an-ı Kerim'de dahi geçen kıssalarda, birçok peygamberlerin hayatında da aslında bize hep bunları öğretir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de işte hani gözümün nuru namaz demesindeki, vefatında dahi, ahirete intikalinde dahi es-selah, ümmetim namaza değer versin demesindeki buradaki şifreyi iyi çözmek lazım, iyi anlamak lazım. Çünkü neden? Dosdoğru kılınan namaz kişiyi birçok ama bütün çok kötülüklerden alıkoyuyor, ahlakını güzelleştiriyor, halini güzelleştiriyor, evinin bereketini arttırıyor, işinin rızkının bereketini arttırıyor, kalpleri güzelleştiriyor, kalpleri mutmain ediyor. E, kişi Allah'a yaklaştıkça ne yapıyor? Hakikatin gerçeğine varıyor. E, hakikatimiz neydi? Kişinin kendisiydi, ruhuydu, ruh haliydi. E şimdi biz bu dünyadayken Allah'ı görüyormuş gibi o hale bürüneceğiz. Nasıl olacak bu? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şifreyi orada veriyor. Namaz müminin mihracıdır diyor. Bir abdest almamızda dahi düşünün. Her abdest almamızda o gün içerisinde olan günahlar hepsi dökülüyor ya. Subhanallah. Kişi abdest aldı, iki rekat bir namaz kıldı. Tekrar üstüne aynı şekilde o abdestin üstüne bir abdest daha aldı. Nur ala nur olur. Subhanallah. Daha da bir bereketli, daha da bir feyizli. Hele onun kıymetini bilerekten, yani tefekkür ederekten, hani Hazreti Hasan Hüseyin Efendimiz alıyorlardı ya, o abdestin güzelliğini tarif ediyor. Düşünün. O şekilde hani tefekkür ederekten yarın mahşerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetimi nereden tanıyacağım diyor? Namaz ve abdest uzuvlarından tanıyacağım.
Bu secdeye gelen alanlarımızdan ve abdest uzuvlarımızdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi tanıyacak. Burada belki bize sadece anlatılan veyahut da okuduğumuz şekilde anlayabildiğimiz kadarıyla anlıyoruz. Ama inan ki yarın mahşerde, yarın kabirde, bütün her yerde bunların hepsi tek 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 tecelli edecek. Kişinin hayatta hiç kimsesi olmasa dahi Allah var. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in aşkı var yüreğinde. Yarın kabre indiği zaman o işlemiş olduğu o salih ve saliha kul, inanın ki namaz diyor bir arkadaş bir dost olarak gelecek. Verdiği zekat diyor bir arkadaş bir dost olarak gelecek. Vermiş olduğu sadakalar bir arkadaş bir dost olarak. Yani benim bu kadar arkadaşım, bu kadar dostum yoktu subhanallah. Hani ve hepsi Allahu Teala onları dile getirecek. Onun için kişi bir o kadar daha amel etseydim, bir o kadar daha zikretseydim, bir o kadar daha zekatımı verseydim, bir o kadar daha itinayla yapsaydım bunu, bir o kadar daha sadakamı daha fazla verebilseydim. İnanın ki verdiğimiz hiçbir şeyde Allahu Teala onu eksiltmez. Tam ta, yani tam tersine katı katına fazlasını Allah Teala verir. Çünkü niye? Allah için veriyorsun ya. Bir Allah dostuna soruyorlar. Sen yıllarca nasıl kazandın diyor. Nasıl yaptın bu işi diyor. Vallahi diyor Allah da diyor yarış, yarış yaptım diyor. Ben verdim Allah verdi. Ben verdim Allah verdi. Ben verdim Allah verdi. Sonra yine de Allah kazandı diyor yani. <laughs> Yine o verdi diyor. Allah-u Teala'nın hazinesi eksilmez ki. Bizim iman ettiğimiz Allah merhameti o kadar geniş ki. Rahmeti o kadar geniş ki. Biz bunu kendi kendimize anlayamayız ama Allahu Teala bize bunu güzellikle bildirsin inşallah. Kalbimizin içine nakşetsin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bu sır gizli. Onun hakikat yaşantısında bu sır gizli. Ashab-ı kiram efendilerimiz bu sırra vakıf oldular. Niye? Onun o aşkıyla, o güzel ahlakıyla dem olmaya çalıştılar. Yani düşünün, Hazreti Ali Efendimiz keremallahu veçhe evinde hiçbir şey yokken o gün evine götürmesi gereken bir yani ufak bir malzeme varken elindeki avucundaki Allah rızası için tasadduk ediyor. Ondan sonra başına gelen hadiseler değil mi? Rabbim açıyor da açıyor. Subhanallah. Allah bilinmedikleri açar. Görünmedikleri gösterir, gönderir. Hiç, hiç Allah için zor bir şey yok.
Allah ümmeti Muhammed'e rahmetini, güzelliğini vermiş. Ama Allah bizleri, nefsimizi ıslah eylesin. Çünkü şeytan o nefsi kullanacak, alet edecek. Dünyalıkla, makamla, mevkiyle ne derseniz deyin. Eğer nefsi köreltmeye çalışır isek, nefis neyi istemez? Dedik ya, Allah'ın istediğini istemez. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiğini istemez. Yap dediğini yaptırmamaya çalışır. Çünkü niye? Doğruya götürecek, güzelliğe götürecek, rahmete götürecek. Akıbetimizin hayır olmasına götürecek. Hayır ve şerr minallahu teala. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. Ama nefsimiz insan olarak şerre daha istekli olduğu için Allah tecelli eder, halk eder ama maalesef biz kendi bu irademizde oraya gideriz. Ama işte seçmemek, yine o cüzi irademizde yapmamak, Allah'ın izniyle Rabbim onu bize bırakmış. Rabbim o güzelliği orada görmemizi, yine kendimizi bilmemizde o hakikatin sırrına ermemizi istiyor. Mümin olmak, mümine olabilmeyi Allahu Teala kıymetini bilin diyor. Allahu Teala evvelinde ve ahirinde ilim sahibidir. Allah'ın ilminde sınır yoktur. Allahu Teala bilinmez bir hazine iken düşünün o hazineyi biz kullarına, Adem oğluna açtı. Ey insanlar, hiç akletmez misiniz? Akledin, düşünün ne olur. Ve arkasından ey iman edenler, size iman nasip ettim, akledin. O zaman siz iman ettiniz, ettiğinizi söylüyorsunuz. Bununla amel edin, yaşayın, hakikat sırrına varın ki diğer insanlara da hidayet yolunda vesile olma gayreti içerisinde olun. Onun için namazda elimizi açıp Allah'a şükretmek, azim olan Rabbimize rükû etmek, Subhan olan Allah'ımıza secde etmek. Bizim Rabbimiz öyle bir Allah. Yoktan var eden o çünkü. Bize hayatı veren o. Düşünün, burada kısa bir zaman, isterse yüz sene, isterse yüz elli sene fark etmez. Nuh Aleyhisselam tam bin iki yüz elli sene yaşadı. bin iki yüz elli sene. Subhanallah. Ama ömür bitti mi? Gene bitti. Allah anlamayı nasip eylesin.
Amin.
Rabbim gerçekten kendine kul olup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o güzel ahlakıyla ahlaklanmayı, aciziz, eksiyiz, yanlışız, hatalarımız var. Belki bugüne kadar yapmamış olduğumuz birçok emirler var. Allah bundan sonra tövbe edip Rabbimizin istediği şekilde onun rızası üzerinde kul olabilmeyi Allah bize nasip etsin.
Amin.
Yani biz yeter ki samimi olalım. Aynı Hazreti Ömer Efendimiz gibi düşünün. Yani küfürü savunuyordu ama davası da küfürü savunmaktı. Yani benim de, benim davam doğru. Makam için yapmıyordu. Para için yapmıyordu. Çıkar için yapmıyordu. Menfaat için yapmıyordu. Ama Ebu Cehil dedik ya işte Ebu Cehil müşrik. Yani müşrik. Niye müşrik? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki gidin ona sorun. Yeri ve göğü kim yarattı değil, Allah yarattı der. Allah'ın yani var olduğunu bilir. Ama Allah'ın emirlerine itaat etmez. Müminin, müşrikten farkı müminin Allah'ın emirlerine itaat eden, yasaklarına itaat eden, hatta hatta şüpheli olandan dahi kaçandır. Mümine de aynı şekilde efendisine, büyüğüne saygılı olan, Allah'ın emrettiği şekilde ailesine, yuvasına itaat eden ve Allah yolunda evlatlar yetiştirme gayreti içerisinde olan. Düşünsene. Fatihlerin, Yavuzların, Kanunilerin de anaları anaydı. Onlar da o evlatlarını yetiştirdiler. Ama nasıl bir yaşantı ve nasıl bir amel içerisinde oldular? Bunu anlamaya çalışmak lazım. İnşallah anlarız. İnşallah o amel ve gayret içerisinde oluruz. Rabbim son nefesimize kadar daim eylesin inşallah. Bereketinden, feyzinden, rahmetinden bizden eksik eylemesin. Buyurun.
Yani sen.